Selam aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün babamın ölüm yıl dönümü. Pandemiden dolayı evime misafir alamıyorum. Ben de böyle tatlı falan aldım. Komşularıma dağıtacağım. Burada yapmış olduğum gelin pastası var. Onun tarifini de bir sonraki videomda sizlerle paylaşacağım inşallah. Burada da kurabiyelerimiz var, kuru pastamız var. O da amcamın oğlu Mustafa kardeşten ötedir. O da onun ikramı. Rabbim onun hayrını da kabul etsin. Rabbim onun da bütün ölmüşlerine rahmet eylesin inşallah. Arkadaşlar, bunları hazırlayalım. Sizlerle yine görüşürüz.
Arkadaşlar, bugün babamın ölüm yıl dönümü. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Kabri nur olsun inşallah. Nurlar içinde yatsın. Arkadaşlar, Rabbim sizlerin de bütün ölmüşlerinize rahmet eylesin inşallah. Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.